İlişkilerinizde yaş farkını önemsiyor musunuz? Yoksa aşkın yaşı yok diyenlerden misiniz? Sizi bilmiyoruz ama söz konusu aşk olduğunda birçok ünlü yaş farkını önemsemiyor. İşte aralarında yaş farkı olan ünlü çiftler. Ünlü televizyon programcısı Acun Ilıcalı 1969 doğumlu, eski eşi moda tasarımcısı Şeyma Subaşı ise 1990 doğumluydu. Aralarında 27 yaş vardı. Acun Ilıcalı'nın yeni sevgilisi Ayça Çağla Altunkaya ise 21 yaşında, yani aralarında 30 yaş var. Jennifer Lopez de Acun Ilıcalı gibi 1969 doğumlu, Casper Smart ise 1987 doğumlu. Aralarındaki yaş farkı 18. Lopez 2014 yılında kendisini aldattığı iddiasıyla sevgilisini terk etmişti. Ancak şarkıcı ile 29 yaşındaki Smart bir ayrılık sürecinin ardından tekrar bir araya gelmişti. Ama çift daha sonra arkadaş kalmaya karar verdi. Onur Ünlü 1973 doğumlu, sevgilisi Hazar Ergüçlü ise 1992 doğumlu. Aralarındaki yaş farkı 19. Tarkan Tevetoğlu 1972 doğumlu. Eşi Pınar Tevetoğlu 1986 doğumlu. Aralarında 14 yaş fark var. Çift 2016'da nikah masasına oturmuş, 2018'de de kızları Lia'yı kucağına almıştı. İkinci bebeğine hamile olan Pınar Tevetoğlu bu kez bir erkek bebek dünyaya getirecek. Demet Akalın 1972 doğumlu, eşi Okan Kurt ise 1982 doğumlu. Aralarındaki yaş farkı 10. Eski eşi Önder Bekensir de Demet Akalın'dan 3 yaş küçüktü. Halit Ergenç 1970 doğumlu, eşi Bergüzar Korel 1982 doğumlu. Aralarında 12 yaş fark var. 2009 yılında evlenen Bergüzar Korel Halit Ergenç çifti 2020 yılında ikinci kez anne baba oldu ve çocuklarına Han adını verdiler. Donald Trump 1946 doğumlu, eşi Melania Trump 1970 doğumlu. Aralarında 24 yaş farkı var. Donald Trump daha önce iki evlilik yapmış ve 2005 yılında bugünkü eşi Melania Trump ile evlenmişti. Bu evliliğinden Barron Trump adında bir çocuk dünyaya geldi. Kadir Doğulu 1982 doğumlu, eşi Neslihan Atagül Doğulu ise 1992 doğumlu. Aralarında 10 yaş farkı var. 2016 yılında evlenen çift dolu dizgin aşklarıyla örnek gösteriliyor.
Hande Ataizi, 1973 doğumlu. Eski sevgilisi oyuncu Dinç Aydoğdu 1994 doğumlu. Aralarındaki yaş farkı ise 21. Çift spor salonunda tanışmıştı. Angelina Jolie 1975 doğumlu, Brad Pitt 1963 doğumlu, yaş farkı ise 12. Angelina Jolie ile Brad Pitt'in 3 evlatlık toplam 6 çocuğu var. Çiftin Eylül 2016'da açılan boşanma davası 2017'de sona ermişti. Hande Yener 1973 doğumlu, rapçi sevgilisi Misha 1992 doğumlu, aralarındaki yaş farkı ise 19. Kenan İmirzalıoğlu 1974 doğumlu, eşi Sinem Kobal 1987 doğumlu, aralarında 13 yaş farkı var. Aralarında 13 yaş farkı var. Kenan İmirzalıoğlu ile Sinem Kobal 2016 yılında Cunda'da nikah masasına oturmuştu. Adadaki 8 oteli kapatan çiftin düğününe yaklaşık 800.000 TL masraf yapılmıştı. Burak Sergen 1961 doğumlu, sevgilisi Nihan Ünsal 1986 doğumlu. Aralarındaki yaş farkı 25. Serdar Ortaç 1970 doğumlu, eski eşi Chloe Lannon 1992 doğumlu. Aralarında 24 yaş farkı var. Çift 2019'da herkesi şaşırtan bir kararla evlenmiş, Chloe ülkeden ayrılmıştı. Serdar Ortaç 6 ay sonra aralarında 21 yaş fark olan Seçil Gür ile kısa bir ilişki yaşadı. Oliver Sarkozy ve Mary-Kate Olsen. Yaş farkı 17. 2015 yılında evlenen çift şu an boşanma aşamasında. Mary-Kate Olsen, 2015 yılında evlendiği Pierre Oliver Sarkozy ile boşanma kararı aldı. Sarkozy, Mary-Kate'in New York'ta yaşadığı evin kira sözleşmesini ona söylemeden sona erdirmiş ve evi terk eden Sarkozy, Mary-Kate'i de evden çıkarmaya zorlamıştı. Zerrin Özer 1957 doğumlu, eski eşi Murat Akıncı ise 1984 doğumlu. Aralarındaki yaş farkı 27. Çift sadece 36 saat evli kalmıştı. Şimdilerde ise ilişkileri devam ediyor.
Kıvanç Tatlıtuğ 1983 doğumlu, eşi Başak Dizer ise 1977 doğumlu. Aralarındaki yaş farkı 7. 2016 yılında stil danışmanı Başak Dizer'le evlenen Kıvanç Tatlıtuğ örnek eş olarak gösteriliyor. Pınar Altuğ 1974 doğumlu, eşi Yağmur Atacan 1983 doğumlu. Aralarında 9 yaş farkı var. Instagram hesabında 1 milyon 3 bin takipçisi olan Pınar Altuğ'un her yaptığı olay oluyor ve günlerce konuşuluyor. Özellikle sosyal medyada kendisinden 9 yaş küçük olan 13 yıllık eşi Yağmur Atacan'a yapılan yorumlara duyarsız kalamayan Pınar Altuğ çıldırtan bir yoruma verdiği ayarla yine gündem olmuştu. Beren Saat 1984 doğumlu, eşi Kenan Doğulu 1974 doğumlu, aralarında 10 yaş farkı var. 2012'de ilişkileri başlayan çift 2014 yılında dünya evine girmişti. Aralarındaki gerginlikle ve çalkantılar ile sık sık gündeme gelen çift en son el ele gözükerek her şey yolunda demişti. St. Vincent ve Cara Delevingne, yaş farkı 10. Mustafa Sandal 1970 doğumlu, eski eşi Emina Jahovic 1982 doğumlu. Aralarında 12 yaş farkı var. 2008 yılında nikah masasına oturduğu kendi gibi şarkıcı olan eşi Emina ile 10 yıllık evliliğini 2018'de sonlandırmıştı. Sırp basınının iddiasına göre karantina sürecini çocukların ısrarı ile bir arada geçiren çift yeniden nikah masasına oturacak. Kibariye 1960 doğumlu, eşi Ali Küçükbalçık 1981 doğumlu. Aralarında 21 yaş farkı var. 1999 yılında hayatlarını birleştiren çift magazin gündeminde Ali Küçükbalçık'ın çapkınlık haberleriyle yer aldı. Eşinin aldatmalarını sürekli affeden Kibariye 2018 yılında belgelensin boşanacağım demişti. Bir yıl sonra da eşinin başka bir kadına imam nikahı kıydığı iddiası ortaya atılmıştı. Johnny Depp ve Amber Heard, yaş farkı 23. Ama yine de krizleri bitmedi. Son zamanlarda yalan beyan ile köpek taşıma ve şiddet iddiaları ile gündeme gelen çift artık dayanamadı. Sansasyonel ilişkilerini 2020 Ocak ayında sonlandırdı.
Mazhar Alanson 1950 doğumlu, eşi Biricik Suden 1963 doğumlu. Aralarında 13 yaş farkı var. Çift 2003 yılında hayatını birleştirmişti. Aslen Yugoslav göçmeni bir ailenin kızı olan Biricik Suden daha önce İlker İnanoğlu, Kerim Sağlam ve Mehmet Pisek gibi isimlerle evlilik yapmış ama aradığı mutluluğu bulamamıştı. Mazhar Alanson ise 1972 yılında Hale Alanson ile evlenmiş, iki çocuğunun annesinden 2002'de boşanmıştı. Engin Hepileri 1978 doğumlu, eşi Beyza Şekerci 1988 doğumlu. Aralarında 10 yaş farkı var. Engin Hepileri'nin kendisi gibi oyuncu olan eşi Beyza Şekerci ile 2015 yılında evlenmişlerdi. Mutlu bir evlilikleri olan çiftin Can adında bir de çocukları var. Sosyal medyada sık sık paylaşımlarda bulunan güzel oyuncunun özellikle eşi Engin Hepileri ve oğlu Can ile olan paylaşımlarına beğeni yağıyor. Jay-Z ve Beyoncé, yaş farkı 12. Ali Taran 1952 doğumlu, eski eşi Ayşe Özyılmazel 1978 doğumlu. Aralarında 27 yaş farkı var. Ali Taran kanser tedavisi gören eşiyle boşanmıştı. Boşanma kararı uzun zaman konuşulmuş, tepkilere neden olmuştu. Bu boşanmadan 17 gün sonra 1 Temmuz 2011 tarihinde Ali Taran ile Ayşe Özyılmazel Bodrum'da Semiramis Pekkan'ın evinde görkemli bir şekilde hayatlarını birleştirmişti. Zaten kanser tedavisi gören eski eş Selma Ann Desmond bu evlilikten 4 ay sonra hayata veda etti. Ali Taran eski eşi Selma Ann Desmond'ın cenazesinde bana kızmakta sonuna kadar haklılar demişti. Eski eşin ölümü Ali Taran ve Ayşe Özyılmazel cephesinde olumsuz etkiler bırakmış ve medyada tartışmalara neden olmuştu. Evliliklerinin 10. ayında Ayşe Özyılmazel İstanbul Bakırköy Aile Mahkemesi'ne başvurarak Ali Taran'a boşanma davası açmış. Daha sonra bu evlilik olaylı başladığı gibi yine olaylı bir şekilde tamamen bitmişti. Ayşe Özyılmazel Ali Taran yüzünden tükenmişlik sendromu yaşadığını sık sık dile getirdi. Gönül Yazar 1936 doğumlu, sevgilisi Rüzgar Maden ise 1968 doğumlu. Aralarında yaş farkı 32. Yılmaz Erdoğan 1967 doğumlu, eski eşi Belçin Bilgin 1983 doğumlu. Aralarında 16 yaş farkı var. 2006 yılında nikah masasına oturan Yılmaz Erdoğan ve Belçin Bilgin çifti belki de magazin dünyasına uzak olan ve en çok yakıştırılan çiftlerden biriydi. 2018 yılında sevenlerini üzerek yollarını ayırma kararı alan çift dostluklarını sürdürmesiyle biliniyor. Dikran Masis 67 ve eşi Yasemin Masis 32 yaşında. Aralarında 35 yaş farkı var.
Arzum Onan 43, Mehmet Aslantuğ ise 55 yaşında. Aralarında 12 yaş farkı var. 1993 yılında Detay filmi kuran Mehmet Aslantuğ, Türkiye güzeli Arzum Onan'a telefon açıp iş teklifinde bulundu. Arzum Onan bu teklifi kabul edince de ertesi gün buluştu. Mehmet Aslantuğ tanışmalarından 2 gün sonra kendisinden 12 yaş küçük olan Arzum Onan'a evlenme teklif etti. Çift bir süre devam eden birliktelikten sonra 1996'da dünya evine girdi. Blake Lively ve Ryan Reynolds aralarındaki yaş farkı 11. 2011 yılında Green Lantern film çekimleri sırasında tanışan çift arkadaş oldu ve 2012 yılında evlendi. Bu ilişkiden çiftin iki kızları oldu. Serenay Sarıkaya 1991 doğumlu, sevgilisi Cem Yılmaz 1973 doğumlu. Aralarındaki yaş farkı 18. Serenay Sarıkaya daha önce de 1965 doğumlu olan Oktay Kaynarca ile sevgili olmuştu. Aralarında 26 yaş vardı.